Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün soru cevap yapacağım. Ama arkadaşlar ilk önce telefonumu almam gerekiyor. Soru cevap yapmak için şarjdan çıkartıyorum. Hemen aldım. Soru cevapları. <coughs> Boğazımda kal çekirdek. Reklam açılıyor. Açılsana be. Açılmıyor. Açıldı. Hemen girelim. Kendi hesabıma girelim. Girdim. Birinci sorumuz, bir dakika. Birinci sorumuz diyor ki arkadaşlar bize. Yani pek anlamadım sorudan, okuyayım ama. Balıklarınılı afı ne? Herhalde balıkların adı ne yazmaya çalışmış burada. Balıklarımızın adı ya şimdi şimşek. Böyle koydum. Çiğdem <laughs> ve sakız. Ama şimdi ben bir diğerinin adını bilmiyorum. Zaten canlı yayınımda onu söylemiştim. İkincisine adını gidelim. Ne zaman ikinci canlı yayını yapacaksın? Yapacaksın, konuşamadım. Haftaya olabilir. Veya bu haftalar bilmiyorum. Ne zaman diyorum ya? Ne zaman odamdan kilitli kaldım çekeceksin. Odada kilitli kaldım arkadaşlar. Ben mağara çekerim. Ama odada kilitli kaldım bu sefer yalnız çekebilirim. Çünkü arkadaşlar desen artık videolarım çoğu videolarım girmek istemiyor. Ona biz ayrı bir kanal açtık. Orada onun videoları var. Öyle. Hakkında video çekmedi. Çek çek. Yarın falan başlayacak. Yani bu ama arada gelecek. Genellikle Emma gelir herhalde.
Bilmiyorum. Değil, arkama yattı şu an. Dış ses kim? Dış ses bizim bir arkadaşımız. Kız mı erkek mi demiş. Kız arkadaşlar. Adı ne? Şimdi adı ne? Ben size göstereyim. Ya onun şeker kedisiyim. Orada Defne ve Emma tek başlarına bu arada gidiyorlar. Şeye gittiler. Şansı aşağı götürmeye. O yüzden yanımda yoklar. Soru cevap videosunu aslında onlar da ister ama onlar şu an bu videoyu çekeceğim. Yüklerine ya dur ben en güzel bir soru cevap çekmiş falan filan. Hiç yok. İkinci sorum, kaç tane kediniz var? 2 tane. Kaç yaşındasın? 11'den gün alıyorum. Arkadaşlarınla da video gelsin. Arkadaşlarımla video gelmeyecek arkadaşlar. Yok. Pek arkadaşımız yok. İşte ilişki yok kuzenimiz falan. Tek 10. Bu da arkadaş kuzen yani. Ege kim? Ege benim kuzenim. Kanadımdaki Ege benim kuzenim. Ege ile video gelsin. Gelir arkadaşlar bu. Ege'nin TikTok hesabı ne? Bir şey de bilmiyorum, 0 takipçi. Hala bakın. Çok takipçi oldu mu? Bu videodan sonra onu arayacağım. Bakalım, soralım. Bölüm veya şanslı video gelsin. Siz istiyorsanız gelir. Ne? Neden gelmiyor demiş arkadaşımız. Şimdi arkadaşlar Biz açıkçası desinler ya. <clears throat> Kedileri böyle çekme tarafından değil. Mesela kedi gibi ben mesela şu an telefonum kapalı. Kapandı. Ama şu an açık yani bakın. Hı, açıldı. Mesela şu an kapattım. <laughs> Bir dakika, açtım kapattım. Açtım kapattım. Dur kapattım. Kapattım. Ve ben kedileri çekeyim. Ben kediyi çekeyim. Evet arkadaşlar, bugün kedim ile 24 saat. Evet arkadaşlar, kedim her dokunduğu şey alacağım gibi şeyler biz sevmeyiz. Biz gösteririz. Orada onlar 24 saat zaman geçiriyoruz videolarımız var. Arada böyle komik hareket yaptığınızda bakın arkadaşlar Behlül şöyle yaptı. Bakın arkadaşlar Şans şöyle yaptı. Onun gibi. Balıklarınla ile video gelecek mi? Çok istiyorsanız gelecek. Hatta bu videodan sonra bile gelebilir. Çok istiyorsanız gelir arkadaşlar. Benim için sıkıntı yok. Arkadaşlar size çok komik bir şey söyleyeceğim. Şans ve Behlül horluyor uykusunda. Ama sonra insan hopiş hopiş diye böyle. Aynen böyle oynuyorlar. Çok tatlılar. Tamam. Videosunu çekip ben Behlül'ün geliyorum. Çektim arkadaşlar. Geldim. Evet arkadaşlar. Soru arıyorum. Kedilerin adı ne? Yani Behlül ve Şans. Lütfen iyi veya kötü yorumları okuyacaksın. Çok kötü yorumlarım yok. Ama YouTube'dan demiş. Yani gelebilir. Körebe video. Bir dakika. Körebe videosu çeker misin? Tabii ki de çekeriz ama şey duruk zannettim. Çekeriz. Saklambaç videosu da olabilir demiş. Olur tabii ki de arkadaşımız. Kim yazmış? Berata. Ta. Berata. Ta kim bilmiyorum. Herhalde ta. Yani hani şöyle de olsun diye. O 878 takipçisi var. Instagram'da ama şey yok.
Benim YouTube'um yok. Böyle bir yorum okuyacağım. Benim YouTube'um yok abla. Ay abla. Ben 8 yaşındayım. Ay ben 6 yaşındayım. Benim hiç YouTube'um yok. Tek Instagram'dan seni takip edebiliyorum ya. Instagram'da YouTube'daki videolarını gönderir misin? Gönderemem ama tatlım. Nasıl göndereceğim ben onu? 12, 13, 13, 14 dakikalık videolarım var. Onları gönderemem. Ben YouTube'un ayrı, Instagram'ın ayrı olmasını istiyorum. Şu. Şimdi sana numaramı verip göndermek isterdim. WhatsApp'tan ama herkese yayılır valla. Bu arada ne zaman numaralarınızı açıklayacaksınız desin öyle. 40 abone. Ne zaman Blackpink'i arayacaksınız arkadaşlar? Bir, biz Blackpink'i arayamayız. İki, nasıl arayalım? Üç, ararız ama oyununu yükleriz arkadaşlar. Bilmiyorum. Dese internetten bakıyor bir şeylere ama yani bir onun hep karşına böyle Google'da karşına ünlü numaralarını çıkıyor. Tabii ki arkadaşlar biz inanmıyoruz, aramıyoruz. Bir gün de Blackpink'in çıkarsa zaten çıkmış onun karşı arayalım falan. Ben tabii ki de aramayacağız dedim. Zaten aramadık. Öyle kaldı. Gerçekten yazar. Sizin için bir deneriz. Ama bence yalan ya. Ya. Blackpink dansı gelecek ben. Arkadaşlar 1000 tane Blackpink dansımız var videolarımızda. Şuradaki doğum günümdeki Blackpink dansa geçebilirsiniz. Buralarda burada arkadaşlar bir i butonu. Şurada da küçük zil işaretine basın. Şurada da abone olun. Şurada da Instagram hesabım. Dur kenara çekeyim. Instagram hesabım burada sıcak. Neyse arkadaşlar. Soru cevaplarım bu kadar. Umarım like atın, size çok seviyorum. Bay bay. Behlül Kedi.